Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'i zunubina Muhammed. Muhterem cemaati müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri İslam nimetiyle müşerref kılan, Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hem dünyamıza hem de ahiretimize ışık tutan o güzel hadis-i şeriflerini inşallah hep birlikte tefekkür etmeye devam ediyoruz. Birinci okuyacağımız hadis-i şerifimiz Enes radıyallahu anh tarafından rivayet edilen bir hadis-i şerif. Enes bin Malik dokuz on yaşlarından itibaren yirmi yaşlarına kadar on sene Efendimizin hizmetinde bulunmuş güzide sahabilerimizden. Rabbimiz onlardan razı olsun. Bizleri de onların yolundan giden, ahirette de onların şefaatine nail olanlardan eylesin. Enes radıyallahu anh rivayet ettiği bu hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İnnekum leta'melûne a'malen hiye edakku fî a'yunikum mineşşa'ri. Şimdi Enes bin Malik bir hatırasını anlatıyor. Bu tabi'in döneminde, yani peygamberimizi görenlere, e, iman edenlere, e, Efendimizin sohbetinde bulunanlara sahabe diyoruz. Bu da büyük bir nimet. Efendimiz vefat ettikten sonra e, peygamberimizi görme imkanı yok. Fakat sahabeyi gördüğü zaman kişi onlar da tabi'in olmuş oluyor. İşte e, tabi'inle böyle bir konuşurken tabi'in dönemiyle e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dönemini, asr-ı saadeti böyle bir kıyaslama yaparak o dönemdeki Müslümanların din hassasiyetini, ibadet hassasiyetini, e, emirleri yerine getirme hassasiyetini, günahlardan sakınma hassasiyetini şu cümlelerle ifade ediyor.
İnnekum leta'melûne a'malen. Siz bir kısım işler yapıyorsunuz. Hani öyle ki hiye edakku fi a'yunikum mineşşa'ri, yani sizin gözünüzde bu yaptığınız işler çok önemsiz. Çok basite alıyorsunuz. Kıl gibi bir değeri yok. Yani kıl kadar bir değeri yok. Yani bazı işler yapıyorsunuz, çok önemsiz görüyorsunuz bunları. Halbuki diyor Enes bin Malik, kunna na'udduha ala ahdi Resulillah sallallahu aleyhi ve selleme minel mubigat. Fakat biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında sizin kıl kadar değer vermediğiniz o konuları biz yapmadığımız zaman onu bir büyük günah sayardık, helak sebebi sayardık diyor. He, şimdi e, ne oldu? Tabi burada bir örnek vermedi de genel bir durumu ifade etti. E, bazı zamanlar var, insanlar çok hassas olur. E, bazı zamanlar var, insanlar çok lakayt olur dini konularda. E, bazen bu toplum olarak da bu böyledir. Çok hassas olurlar ya da toplum olarak da bazen lakayt durumda olabilirler. İşte Enes bin Malik kendi dönemiyle, asr-ı saadetteki dönemle hemen bir sonraki dönem, tabi'in dönemindeki insanların ibadetlere, kulluğa, emirlere, yasaklara bakışını böyle ifade etti. Yani sizin böyle kıl kadar değer vermediğiniz, önemsemediğiniz şu işler, şu yaptığınız işler var ya, biz Resulullah zamanında bunları büyük günah sayardık. Böyle helak edici günah sayardık. Şimdi baktığımız zaman e, tabi'in nesli de yüce bir nesildir. <laughs> Yani onlara bunu söylüyorsa kim bilir Enes bin Malik bizi gördüğü zaman kim bilir neler söyleyecek. Biz namazı önemsiz sayıyoruz. Yani, yani bu kadar böyle önemli bir ibadet çok rahat terk edilebilir mi? Namazsızlığı böyle normal bir günah zannediyoruz. Çok hafif bir günah zannediyoruz. Efendim çıplaklığı, tesettürü riayet etmemeyi, bunu böyle çok normal bir günah zannediyoruz. Önemsemiyoruz. Kıl kadar da bir değer vermiyoruz baktığımız zaman. Faiz alıp verme olsun, yalan söyleme olsun, efendim kul hakkına girme olsun. Yani o kadar çok rahat böyle bunları işliyoruz ki yani kıl kadar bile ya bunlar Allah'ın emirleridir, sakınmamız lazım diye böyle bir değer vermeyecek duruma geliyoruz maalesef. Allah göstermesin. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi dini mubin İslam'ı bilinçli olarak öğrenip şuurlu olarak amel eden kullarından eylesin. Tabi Kur'an-ı Kerim'de e, bu konuda şöyle bir e, ifade de var. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri Nur Suresi on beşinci ayeti kerimede ve tehsebunehu heyyina, yani siz onu önemsiz bir iş zannediyorsunuz. Ve huve indallahi azim, fakat Allah katında çok, çok büyüktür. Dolayısıyla dinin hiçbir emri önemsiz değildir. Dinin hiçbir emri basit değildir. Dinin hiçbir emri ya yapmasak da olur denilecek derecede değildir.
Dinin bütün emirleri kıymetlidir. Bütün emirleri insanın faydasınadır. Bütün emirleri insanın ahirette yüzünü güldürmek için. Dolayısıyla e, farz olsun, vacip olsun, sünnet olsun, efendim müstehaplar olsun, adab olsun, edeb olsun, ahlaki örf ve adetlerimiz olsun. Bütün bunlar önemlidir. Dolayısıyla elimizden geldiği kadar büyük küçük demeyeceğiz, sımsıkı sarılacağız. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi farzından adabına, ahlaki kurallarına, e, dine uygun örf ve adetine varıncaya kadar bütün bunlara sımsıkı sarılan kullarından eylesin. Tabi burada şöyle de bir durum var. Sahabe-i kiramın günaha bakışları farklı. Onlar bizim gibi bakmıyor. Mesela öyle ki Allah'a duymuş oldukları derin saygıdan, yani Allah ittakullah, Allah'tan korkun diyor ya Rabbimiz, o derin saygıdan, takvadan dolayı, muttaki olma vasfından dolayı böyle günahlara öyle bir bakarlar ki o küçük basit günahları bile helak sebebi sayarlardı. Çünkü onların günahlara bakışı hatanın küçüklüğünü değil, o hata, yani o emrine karşı gelinen Allah'ın büyüklüğünü gözetirlerdi. Ya bu basit bir şey değil, hata küçüktür diye ona odaklanmazlar. Yahu bu emri veren kim? Allah'tır. Allah'ın büyüklüğüne, yüceliğine, onun kudretine odaklanırlar ve ondan dolayı basit, küçük gibi gelen o hataları, efendim önemsiz gibi görülen bazı şeyleri de dinin emirlerine de sımsıkı sarılırlar idi. Günahlardan kaçmaları da böyleydi. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi sahabenin dine bakışı gibi dine bakan, dini yaşayışı gibi dini yaşayan ve ahirette de sahabeyle beraber olan kullarından eylesin. Şimdi gelelim bir diğer hadis-i şerifimize. Bu da kısa bir hadis-i şerif. Muttefakun aleyh. Ne demek muttefakun aleyh? Ee, Ehl-i sünnetin temel hadis kitaplarından mesela Kütüb-i Sitte var. Altı kitabını bir araya getir, getirilen o e, kitapta zirvede Buhari vardır. Onun peşine de Müslim gelir. İkisinde de olan hadislere muttefakun aleyh denir. İşte orada geçen bir hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh kim? En fazla hadis rivayet eden sahabi. Mesela bakınız, KUR'AN bize yeter. Efendim sünnete gerek yok. Peygamber bir postacıdır. O dini geldi, vahyi getirdi, işi bitti deyip de sünnet inkarcılığı yapanlar var ya, onların en fazla düşman olduğu sahabe Ebu Hureyre radıyallahu anh'tır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ı onu yıkarsak diyorlar, onu itibarsız hale getirirsek efendim sünneti de yıkarız, efendim dini de yıkarız noktasında. Çünkü müsteşrikler, oryantalistler, yani kafirlerin organize ettiği dini bilen ama kafir olan insanların Dini yıkma planları bu şekilde. İşte bizim içimizde de yerli oryantalistler, yerli müsteşrikler maalesef var. Sünnet inkarcılığı yapmak suretiyle e, İslam'ı da, sünneti de, Kur'an'ı da bozma çalışmalarına maalesef bilerek ya da bilmeyerek, gafleten ya da ihaneten alet olmaktalar. Ancak şeytanları sevindirmektedirler. İşte Ebu Hureyre bizim için çok kıymetlidir. Bütün sahabe olduğu gibi. Dolayısıyla sahabeyi tanıyacağız. Sahabeyi öğreneceğiz. Yani bu futbol takımındaki adamları bildiğimizden daha fazla Ebu Hureyre'yi, sahabeyi bilmemiz lazım. Yani seyrettiğimiz filmlerde, dizi filmlerde efendim oyuncuları bildiğimizden daha fazla peygamberimizi, sahabeyi bilmemiz lazım. Yani bilemiyoruz. E şimdi baktığımız zaman say diyoruz tuttuğun takımın adamlar tak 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 sayıyor. Nerede gol atmış, ne zaman hangi sene efendim şampiyon olmuş, e, ne kadar paraya transfer olmuş, her şeyi biliyoruz. Ama iş Kur'an'a gelince cahil kalıyoruz. İş sünnete gelince cahil kalıyoruz. İş peygamberimizi tanımaya gelince, onun eşlerini, hanımlarını, arkadaşlarını tanımaya gelince o konuda cahil kalıyoruz. Oysa dizi film oyuncularını bildiğimizin onda birini bile biz sahabeyi tanısak, Resulullah'ı tanısak, yani Allah'ın izniyle şu andaki yeryüzünde Müslümanların durumu çok daha başka olur. Çünkü örneğimiz peygamberimizdir, örneğimiz Kur'an'dır, örneğimiz peygamber efendilerimizdir, örneğimiz sahabedir, örneğimiz Allah yolunda giden Allah dostlarıdır. Dolayısıyla onları bileceğiz, tanıyacağız ki örnek alalım. Rabbimiz Celle Celaluhu peygamberimizi, peygamberlerimizi, sahabeyi, Allah yolunda giden, Allah dostu olan insanları bilen, tanıyan, onları da kendimizi örnek alan kullarından eylesin. Evet, Ebu Hureyre radıyallahu anh böyle kıymetli bir sahabimiz, en fazla hadis rivayet eden bir sahabimiz. İşte rivayet etmiş olduğu o hadis-i şeriflerden birisi de şöyledir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki: İnna Allahe Teala yagaru. Muhakkak ki Allahu Teala kıskanır. Şimdi gayrete gelir. Yani insanların bir kıskançlığı var ya, Allah'ın da bir kıskançlığı var. Bir kıskanır Allahu Teala. Nasılmış o? Ve gayretullahi Teala en ye'tiyel mer'u ma harramallahu aleyh. Allahu Teala'nın kıskanması da, gayrete gelmesi de haram kıldığı şeyi kulu işlerse Allah kıskanır, bundan son derece rahatsız olur. Hani kıskanmak neden olur? Şimdi baktığımızda en fazla karı koca arasında bir kıskanma olur değil mi? Eşini kıskanır, kocasını kıskanır, hanımını kıskanır. Bu çok doğaldır, tabidir. Niye kıskanır? Çok seviyor çünkü onu. Yani çok sevdiğinden dolayı onu kimseyle paylaşmak istemiyor ve e, onun da bir zarar da görmesini, ailesinin de bir zarar da görmesini, yuvasının da dağılmasını istemediklerinden dolayı kıskançlık çok tabidir, çok da normaldir. İşte Allahu Teala da kullarını çok seviyor.
Onun için bütün kulları cennete girsin diye Kur'an'ı gönderdi, kitapları gönderdi, peygamberleri, peygamberimizi gönderdi, emirlerini ifade etti, yasaklarını belirtti, ibadetlerini belirtti ki benim kullarım benim emirlerime göre yaşasınlar. Çünkü Allahu Teala hiçbir kulunun cehenneme gitmesinden hoşnut olmaz. Bütün kulları cennete gitsin ister. Bunun için kitapları, peygamberleri gönderdi, emirlerini gönderdi. E şimdi bir kulu da Rabbimizin emirlerini çiğnerse Rabbimiz kıskanır. Aynı karı kocanın kıskanması gibi ve Rabbimiz Celle Celaluhu bundan son derece rahatsız olur. Hatta mesela bazen öyle bir durum olur ki bir iş olur, bir günah işlenir. Ne denir? Ya bu gayretullah'a dokunur. Bu gayreti ilahiyeye dokunur. Yani Rabbimiz bu günahtan hiç hoşnut değil. Yani son derece rahatsızdır, sakın ha bunu terk et diye işte Rabbimiz Celle Celaluhu kıskanması da bu şekildedir. Kulunun cehenneme gitmesini istemiyor, cehennemden kıskanıyor. O cennete girsin istiyor. Emirleri de bunun için, yasakları da bunun için, din de, İslam da hepsi bunun içindir. Hatta bakınız bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Allah'tan daha kıskanç kimse yoktur. Şöyle de devam etti Efendimiz, bundan dolayı kötülüklerin açığını da kapalısını da haram kılmıştır. İşte Rabbimizin kıskançlığı böyle. Haramları işlenmesin, farzları çiğnenmesin, e, dini e, emirleri yerine getirilsin Rabbimiz istediğinden dolayı Rabbimizin kıskançlığı da bu şekildedir. Dolayısıyla biz ne yapacağız? Rabbimiz madem ki bizi çok seviyor, Rabbimiz madem ki bizleri hep hepimizi sevdiklerimizle cennete girmemizi istiyor. O halde cennete giden o yol ibadetlerdir, salih amellerdir, günahlardan kaçınmadır, peygamberlerin yoludur, Kur'an'ın yoludur, sahabenin yoludur. Biz de o yoldan inşallah cennete yürümeye çalışacağız. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi salih amelleri çoğaltarak Peygamber Efendimiz'i ve Peygamber Efendilerimizi sahabeyi örnek alarak cennet yolunda yürüyen ve cennete de sevdiklerimizle birlikte giren kullarından eylesin. Şimdi sözün burasında yine bu kişinin böyle, çünkü Allah'ın emirlerini terk ettiğimiz zaman bir günah işlemiş oluruz. Allah'a karşı yanlış yapmış oluruz. Ama Allah istiyor ki bak ben sizi görüyorum, sizi ben yarattım. Dolayısıyla benim sizi gördüğümü bilin. Bir murakabe ediyor Rabbimiz. Her an bizi gözetliyor. E şimdi bir de insanın kendi kendini gözetlemesi var. Nefis muhasebesi var. Bu çok önemli. Şimdi ben size bir hikaye anlatacağım. Tabii hikaye derken böyle e, rastgele bir hikaye değil, Peygamberimizin anlattığı önceki ümmetlerde yaşanmış bir hadise.
Bu da muttefakun aleyh bir hadis. Buhari'de ve Müslim'de geçen. Böyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin böyle anlatmış olduğu. Zaten e, Kur'an'daki kıssalar, Kur'an'daki peygamber hikayeleri ya da darb-ı meseller e, ya da önceki ümmetlerle alakalı peygamberimizin anlatmış olduğu bu hikayeler bize dinimizi öğretmek içindir. Bak burada insanlar yanlış yaptı, böyle bir cezaya, helake müstahak oldular. Siz öyle olmayın demek için. Ya da bak bu insanlar peygamberi dinledi, Allah'ın yolundan gitti, nimete gark oldular ve bu kimseler bağışlandılar, cennetlik oldular. Siz de öyle olun mesajı veriliyor. Yani bütün bu Kur'an'daki hikayelere, kıssalara, darbi meselelere, örneklere, bir de peygamberimizin anlatmış olduğu o önceki ümmetlerle alakalı olan kıssalara, hikayelere de bu gözle bakmak lazım. Şimdi e, yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet etmiş olduğu e, bir e, durum bu. Bir gün Efendimiz şöyle buyurdular. İsrail oğullarında bir böyle apraş denilen alatenli, böyle e, cildi böyle karışık kuruşuk, böyle siyah beyaz böyle. E, tabii insanlar baktığı zaman rahatsız oluyor. O da insanların böyle kendisinden iğrenmesinden o da rahatsız oluyor. Böyle bir teni olan bir kimse vardı. Bir tane de kel birisi vardı. E, bir de kör birisi vardı. Allah bunları imtihan etmek için onlara insan suresinde bir suretinde bir melek gönderdi. Şimdi imtihan edecek Rabbimiz. Birisi rengi alaca bulaca olmuş böyle. Ee, birisi de e, kel, saçları yok. Öbürsü de kör, ama. Şimdi melek ilk önce bu e, alaca bulaca olan alatenliye geldi bir insan suretinde ve dedi ki senin en çok istediğin şey nedir? O da dedi ki ya ben güzel bir rengim olsun. Yani şu alaca bulaca bu tenim böyle bir kaybolsun, tatlı güzel bir renk gelsin. Ya bir de e, insanlar e, benden iğreniyor böyle, kaçıyorlar benden. Böyle görünce yaklaşmıyorlar. Bir de bu da giderilsin benden dedi. Bu sefer o melek onu bir sıvazladı. Sıvazlayınca bütün rengi güzelleşti. Alaca bulacası gitti. Böyle tertemiz cildi, güzel bir e, cilde, e, temiz, güzel bir cilde sahip oldu. Sonra dedi ki, peki senin en çok sahip olmak istediğin mal nedir? O da bir deve yahut da bir sığır dedi. O da ona bir tane e, gebe bir deve verdi. Bu mal sana mübarek olsun dedi. Oradan ayrıldı. Bu sefer kelin yanına gitti. E, Kele dedi, senin en fazla istediğin nedir dedi. Ya dedi, saçım yok dedi. Yani insanlar kimisi alay ediyor, uzaklaşıyorlar. Şöyle bir kelliğim gitsin, güzel saçlarım olsun. İnsanlar da benden kaçmasın, kel olduğumdan dedi, çocuklar çocuklar korkuyor. Böyle olsun diye söyledi. Hemen melek de onun böyle kafasını sıvazladı. Gür böyle simsiyah saçları oldu. E, artık kelliği gitti. E, bu sefer e, insanların kendisinden iğrenip kaçmış olduğu, uzaklaşmış olduğu o görüntü de kayboldu ortadan. Peki dedi, senin en fazla sevdiğin mal nedir dedi. O da dedi ki ben sığırı severim dedi. Ona bir gebe inek verdi melek. Bu mal sana mübarek olsun dedi.
Sonra amanın yanına gitti. Yine böyle insan suretinde. O insanlar onun melek olduğunu bilmiyorlar tabii. Sonra ona dedi, senin en çok istediğin nedir dedi. İşte Allahu Teala benim gözlerimi aldı dedi. Gözlerimin nurunu ben göremiyorum. İnsanları görmeyi çok istiyorum. Rabbim bana gözlerimi iade etsin. Şöyle ben bir göreyim. Amalıktan çıkayım. Böyle bir e, insanlar da benden uzaklaşmasın. Kimse amadır diye pek yaklaşmıyor. Arkadaşlık da kurmuyor kimsesi, kimseler. E, dolayısıyla e, o öyle söyleyince melek onun gözlerini sıvazladı. Gözleri açıldı. Işıl ışıl görmeye başladı. O da tabii çok sevindi. Peki dedi, en sevdiğin mal nedir dedi, ne istersin dedi. O da koyun dedi. Ona böyle gebebe koyun verdi e, o melek, insan suretindeki melek. Bu mal da sana hayırlı olsun, mübarek olsun dedi, gitti. Şimdi sonra ne oldu? Bu e, ala tenli olan kişiye deve vermiş diye gebe deve. O gebe develer doğurdu, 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 doğurdu. Bir vadi dolusu böyle deve oldu. Belli bir zaman sonra. Öbür kel olana da onun da efendim ineği vardı. O da doğurdu, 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 doğurdu derken böyle sığırlar falan bir vadi dolusu sığır oldu böyle dop dolu. Öbür kör olan amanın da ona da e, hediye olarak bir gebe koyun verilmiş idi. O gebe koyun da artık e, kuzuladı, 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 kuzuladı. Bir vadi dolusu böyle koyunlar oldu. Tabii bu seneler geçti aradan. Tabii sonrasında bu bir imtihan ya, Allahu Teala bize mesaj verecek ya o insanlar üzerinden. Ee, tekrar Allahu Teala meleği görevlendirdi. Melek tekrar o insanların yanına böyle yaşlı, ihtiyar, muhtaç, fakir, fukara, yardım isteyen bir insan kılığında gitti. Şimdi ilk önce bu ala tenli olan kimse var. Allahu Teala tenini güzelleştirdi böyle. Onun yanına geldi. Fakat gelirken de o dilencinin durumu da aynı o e, alaca tenli olan adamın önceki hali. Anca yüzü böyle böyle alaca tenli, siyah, beyaz, karışık kuruşuk böyle. Öyle geldi fakir fukara şeklinde. Dedi ya ben fakir bir insanım dedi ya. Yoluma devam edeceğim, yolda kaldım, karnım aç dedi ya. Bana bir şeyler ver. E, evvela Allah'ın yardımı, sonra da senin yardımınla ben ancak yoluma giderim. E, senin böyle rengini güzelleştiren e, Allah aşkına yani senden böyle yolculuğumu tamamlamak e, istiyorum. Bana yardım et dedi. Yok dedi, mal verilecek yer çok dedi, vermiyor. Çok dedi. Halbuki vadi dolusu devesi var. Vermiyor. Bu sefer o cimrilik yapınca yahu diyor ben seni bir yerden tanıyorum galiba diyor. Sen diyor önce de alaca bulaca renkli olan bir adam değil miydin diyor şöyle. Yok dedi ya, benim dedelerim babalarım böyle onlardan gelen böyle güzel tenli bir insanım ben dedi. Geçmişini de inkar etti. Kibirlendi, gururlandı, ucup etti. Tabii öyle olunca bu sefer şayet dedi sen yalan söylüyorsan Allah seni eski haline getirsin dedi. Pat diye eski haline döndü.
Sonra e, kelin yanına gitti. Aynı konuşmalar orada da devam etti. E, o da yardım etmedi. E, yalan söylüyorsan dedi, Allah seni eski haline döndürsün dedi. O da pat diye keldi eski haline döndü. Halbuki bir vadi dolusu sığırı vardı. Ona bir tane verse ne olacak? Vermedi. Cimrilik yaptı. Eski halini unuttu. Sonra bu sefer amaya gitti. Amaya gitti, dedi ki ya ben bir yolcuyum dedi, yolda kaldım dedi. Bana bir yardım etsene. Önce Allah'ın e, izniyle bir de senin yardımınla ben ancak yolcu, yolculuğuma devam edebilirim dedi. Bak Allahu Teala ne güzel göz vermiş sana dedi. E, onun hürmetine dedi, bana bir yardım et. Tabii dedi ya. Ne demek dedi ya. Tabii yardım ederim dedi. Al dedi, istediğini al dedi. Ben önceden amaydım dedi. Allah bana bu gözü verdi dedi. Ben görmüyordum dedi. Her şey Allah'ın dedi. Al dedi, istediğini al, istediğini bırak. Ben sana zorluk çıkarmayacağım, kolaylık sağlayacağım dedi. İstediğini al, götür dedi. Sonra o melek dur dedi ya, dur. Ben bir meleğim dedi. Allah biz, beni sizi imtihan etmek için, o iki arkadaşın da seni de imtihan etmek için gönderdi. Bu bir imtihandı. Sen imtihanı kazandın ama diğer iki arkadaşın imtihanı kaybetti dedi. Şimdi bu hadise nerede geçiyor? Buhari ve Müslim'de muttefakun aleyh. Efendimiz geçmiş ümmetlerde anlattığı bir hikaye. Yani Müslüman hiçbir zaman geçmişini unutmayacak. Malı, mülkü, bedeni, uzuvları verenin Allah olduğunu bilecek. Fakir düştüğümüz zaman da bizi zengin kılan, efendim hasta olduğumuz zaman da bizi iyileştiren, sıkıntılı olduğumuz zaman da sıkıntımızı giderenin Allah olduğunu bilecek ve hiçbir zaman da geçmişin kapılarını kapatmayacak. Ne oldum delisi haline dönmeyecek. Yani öz ez cümle nankör olmayacak. Burada onu görmüş olduk. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Rabbimizin bize vermiş olduğu bütün nimetlere şükreden kullarından eylesin. Nankörlükten Rabbimiz cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu her daim cümlemizi ailece, nesillerimizce namaz ehli, dua ehli, şükür ehli, merhamet ehli, iffet ehli ve istikamet ehli olan kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Dualarımızın makbul olması için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, haseten şehitlerimizin ruhu için, haseten Bartın şehitlerimizin ruhu için, haseten orada hasta yaralı olan kardeşlerimizin ve bütün ümmeti Muhammed'in hastalarının şifayap olabilmesi için, haseten vatanımızın ve milletimizin selameti için, haseten Allah rızası için. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.